Buradan İstanbul'a gittiğimiz zaman düğünlere, derneklere gittiğimiz zaman sokak aralarında buradan giden dostlarımız, komşularımız bizi istiyor. Düğüne gidiyoruz oraya. Mesela açılışta gittiğimiz zaman karşımızda binadan, aa bunlar ne? Erkek dansöz gibi oyun oynuyorlar. Ne kadar ayıp bir şey. Gülünüyor yani, gülüyorlar. Burada utanıyoruz, işin bir açıyor. İnsan mesleğinden utanır mı? Ekmeği de peşindesin. Yani 5 kuruş ekmek parası, çoluğuna çocuğuna ekmek getirmek için, ekmek parası getirmek için gidiyoruz biz. Ama işte ne bileyim bazı vatandaşlara iyi şey geliyor yani. Göz geliyor.
Yaşam kimileri için farklılıklarla dolu. Karabük'ün Eflani ilçesinde kısıtlı gelir kaynakları halkı keresteciliğe yöneltmiş ve zorlu yaşam koşulları Ovaşeyhler köyünde dönüşümü de beraberinde getirmiş. Oysa köçeklik bu topraklara, bu coğrafyaya ait bir kültür, bir meslek, bir sanat. Satılmış Kutluay, geçmişten aldığı mirasa sahip çıkan, köçekliğe yıllarını veren, baba mesleğini bugün de devam ettiren bir isim.
Aslı mesleğim köçek mesleği. Ama köçek mesleği yeterli gelmiyor. Yan gelir olarak kerestecilik ormanda senede 2 ay, bilemedim 1 ay devam ediyoruz. Çocukluk yıllardan beri mesela okulum başladı, bitirdim, ormana girdim. Babam mesela devam ediyor. Babam gitti, rahmetli oldu. Ondan sonra ben başladım. Ondan sonra ihtiyacımızı karşılamak için gidiyoruz, yazılıyoruz. Efendime söyle, 50 metre, bilemedin 100 metre, 150 metre ihtiyacımızı alıyoruz yani keresteyi ormanda. Kesiyoruz, kabukluyoruz. Kabukladıktan sonra mesaisini yapıyoruz, numarasını atıyoruz. Numara attıktan sonra kutularını, defterlerimizi işliyoruz. Defterlerimizi işledikten sonra öküzümüzü ormana alıyoruz. 10 gün, bilemedin 15, 20 gün kaldığımız zamanlar oluyor. Çektikten sonra geliyoruz mesela, diyelim ki çiftimize, çubuğumuza devam ediyoruz yani. Ben kendim 7 nüfusum. 5 çocuğum var. 4 kız bir oğlan. 2 de kendim sayarsam 7. Annem var. 8 nüfusum. Şimdi yeterli aslında gerçeklerde kaldığı zaman yeterli kalmıyor. Yetişebildiğimiz yerlerde, yetişemediğimiz yerlerde diyelim ki düğün çıkıyor, düğüne gidiyorum. Düğün bitti, ormana geliyorum. Ormanda devam ediyorum. Ondan sonra işte otumuzu derken, kok derken devam ediyoruz. Hayat şartları böyle. İki mesleğim var. İki mesleğimde bir tanesini söylerse, söylediğimiz zaman dedemden kalan, o babadan oğula dördüncü göbek ben varım. O ama şimdi burada bu köçeklik konusuna geldiğimiz zaman burada daha iyi zevk alıyorum. Ormandan daha rahat. Temizlik bakımından olsun. Arkadaşlık bakımından olsun. Birbirimize ulaşmaya, tanışmaya, görüşmeye. Şimdi ormana geldiği zaman ormanı görüyorsun. Sakızıydı. Efendime söyle, çamuruydu. İnsan mısın? Affedersiniz. Hayvan mısın? Ne olduğumuz belli olmuyor yani. Dizlere kadar çamur. O da tabii mevsimlerine göre. Köçeklik tabii. Köçekler daha iyi zevk alıyor. Dedemizden kalan bir şey mesela. Ondan babama, babamdan bize, bizden de çoluğumuza çocuğumuza. Hatıra olarak mesela giderlerse, gitmezlerse o da şansımıza. Ama bu anda o tabii ki kazancımız oluyor. Kazanmadığımız zamanlar da oluyor. O da oluyor yani.
Onlar yıllarını bu işe vermiş. Onlar tarih mirası köklü geleneğin temsilcilerinden biri. Onların üniforması, takım elbisesi farklı. Kravat takmıyor, ceket giymiyorlar. Ceketin yerini özenle işlenen boncuklu bir yelek, pantolonun yerini ise rengarenk bir etek alıyor.
Bu elbiseleri, ilk elbiseleri kestirdiğimiz zaman rahmetli muhtarımızın annesi Rafiye yenge dikiverdi bize. 8 metre. Benim boyum yok. Benim ufak normal olduğu için 8 metreden çıkıyor. Ondan sonra o eteğim eskidi. Bir başka etek. Zaman geldi, evlendim. Ailemle mesela ben bunu öğrendim. Etek dikimini kendim öğrendim. Ben tarif ederdim. Ailem diker. Bak yeleğimi ailem dikti. Benim bu 4. 5. yelek. Bunu o dikti. Yani terzi eli yakışır yani böyle bir şeyde. Bu aksesuar. Yani sırf çıplak olduğu zaman hiçbir anlamı olmaz. Ama bu aksesuar olduğu zaman karşındaki kişiye bir hoş gelir yani. Tabii cıvıl cıvıl, renkli gelir.
Etek, zil ve aksesuarlarıyla köçekler bugün bu geleneğe uzak pek çok kişi için ya ilgi çekici ya da sıra dışı olarak görülüyor.